AK Parti'de istifa yağmuru sürecek. Canlı yayında kulis verdi. TV100'de ekrana gelen Sağlı Sollu'da, Ahmet Eşref Fakıbaba'nın istifasının perde arkası konuşuldu. AK Parti kulislerine yakın isim Hacı Yakışıklı bir istifa daha beklediğini söyledi. TV100'de ekrana gelen Sağlı Sollu'da siyasi gündem konuşuldu. AK Parti kulislerine yakın isim Akit Gazetesi Ankara temsilcisi Hacı Yakışıklı, AK Parti'de Fakıbaba gibi Şanlıurfa milletvekili bir ismin daha istifasını verebileceğini söyledi. İstifası gündemde olan ismi açıklamayan Yakışıklı o ismin istifa için kulis yaptığını aktardı. Çalışmalar olduğunu öğrendim. Yakışıklı, yerel siyaset anlamında Şanlıurfa'daki AKP'li siyasetçilerle Fakıbaba arasında anlaşmazlık olduğunu söylediler. Şanlıurfa'da AKP içerisinde belki bir vekilin daha istifa etme noktasında çalışmalar olduğunu öğrendim ifadelerini kullandı. Diğer yandan, İYİ Parti Meclis Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu, AKP'den kopan isimlerin İYİ Parti'ye katılışlarının süreceğini duyurdu. Gazete Duvar'dan Serkan Alan'a konuşan İYİ Parti Meclis Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu, AKP'den İYİ Parti'ye yeni katılacak isimler olduğunun sinyalini verdi. Tatlıoğlu, yoğun denilecek bir şekilde oluyor. AK Parti'den geçiş ve kopuşların önemli bir kısmı hem kadro hem de seçmen olarak İYİ Parti'ye geliyor, dedi. İYİ Parti Meclis Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu, Serkan Alan'a açıklamalarını şöyle sürdürdü. Teşkilat bazında oluyor bunlar. Yoğun denilecek bir şekilde de oluyor. AK Parti'den geçiş ve kopuşların önemli bir kısmı hem kadro hem de seçmen olarak İYİ Parti'ye geliyor. Bunlar nasıl tezahür eder henüz bir açıklamamız yok. Çalışma çerçevesinde bunlar oluyor. Olmadan kamuoyu ile paylaşılmıyor. Genel Başkan'ın tabiriyle biz birinci parti olmak için uğraşıyoruz. Türkiye'yi yönetmek için uğraşıyoruz. Sayın Genel Başkan'ın da başbakan olma iddiası da buradan kaynaklanıyor. Bu konuda da Millet İttifakı olarak çok iyi bir süreç yönettik. Türkiye'yi buradan çıkarmak istiyoruz. Bu nedenle de önümüzdeki seçimin iki aday arasında değil de iki sistem arasında geçmesini, bir referandum şeklinde gitmesini arzu ediyoruz. Dolayısıyla hem Cumhurbaşkanlığı hem de parlamentodaki ağırlığın Millet İttifakı tarafından oluşacağını düşünüyoruz. Bizim de parti olarak birinci parti olma iddiamız var, hepimiz bunun için çalışıyoruz. Toplumumuzdan da bu nedenle kredi istiyoruz. AK Parti sonrasına gerçekten çok ciddi çalışıyoruz. Bu dönemin devamı Türkiye'nin ciddi bir çıkmazı demektir.